Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir günden tekrardan merhabalar. Bugün değişik bir fikirle geldim. Daha doğrusu yorumlarda bir arkadaş bana fikir verdi. Gerçekten mantıklı geldi. Ben de hemen yorumu görür görmez sipariş verdim. Şöyle bir tane kargom geldi. Şimdi onu açacağım. Ne yapacağım? Öncelikle şuradaki gördüğünüz bu paslanmış kısımları kapatmayı düşünüyorum. Çünkü onlar gerçekten kötü gözüküyor ve tamamen değişmeden bu görüntünün gitmesi çok da mümkün değil. Şimdi plexi yapışkanlı şeritler aldım. Şimdi göstereceğim açıp. Onları yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. İnşallah bu kötü görüntü kaybolur da daha güzel bir görüntü yerine gelir. Hadi başlayalım. Arkadaşlar çok iyi olmadı mı ya? Şuraları biraz kırıldı ama yani kesmeye çalışırken kırılıyor. Onlar nasıl kesilir başka türlü? Açıkçası bir fikrim yok. Şu, şununla denedim, yine kırıldı. Şu kısmını, o kısmını makasla denedim, yine kırıldı. Olmadı. Yine tekrardan dümdüz kesmeyi bir deneyeceğim. Ama bayıldım. Çok iyi olmadı mı? Şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, direkt o kötü görüntü kayboldu. Bayıldım. Şimdi çok uzun sürüyor arkadaşlar. Çünkü ölçüm yaptığım için tamamen hepsini çekmeyeceğim ama bitince size bir göstereceğim. Çok beğendim gerçekten. Çok çok teşekkür ederim buradan bana bu fikri veren arkadaşa. Hiç aklıma gelmemişti çünkü. Çok sağ olun gerçekten. İyi ki varsınız. Ben bayıldım yani bu görüntüye. Bakalım tamamen bitince nasıl olacak.
Ve ta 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 tan <laughs> arkadaşlarım, aynam yeni gibi oldu, yemin ediyorum. Harika oldu ya, bayıldım. Hem görünüşü çok güzel oldu. Çerçeve tarzında durdu. O arkadaş da öyle demişti zaten, yazan, yorumlarda yazan. Hem çerçeve gibi durur hem o soyulan, küflenen yerleri kapatır. Ben öyle yaptım demişti. Gerçekten hayran kaldım. Buraları hani bir şey yapmak istiyordum ama plexi hiç aklıma gelmedi açıkçası. Yani bu şekilde yapılabilecek düşünmedim. Direkt dolabı değiştiririm diye düşünüyordum. Yani şu anlık çok güzel ve yeni gibi oldu. Şu anlık hani bir değiştirme gibi bir şey yapmam. Çok çok uzun, Allah kısmet ederse tabii yıllar kullanırım. Sadece şu köşelerde tam oturmayan yerler var ama çok da önemli değil arkadaşlar. Yani eski görüntüsüne nazaran bu görüntüsü çok iyi. Çünkü elimle kestiğim için tamamen birebir aynı olmadı. Aynı şekilde yukarıda da onları ayarlamak birazcık zor oluyor. Yapacak bir şey yok artık onlara da. Kaşındı. Şuranın haline bakın. <laughs> Şimdi hemen şurayı bir toplayacağım. Çoğu çöp zaten. Yerde işte falçatadır, makastır, kalemdir, onlar var. Diğerlerini de saklayacağım. Eğer bunlara bir şey olursa, kırılırsa, çizilirse vesaire hemen yenisiyle değiştiririm diye düşünüyorum. Ama gerçekten bayıldım. Yeni gibi oldu. Yeni banyo dolabı da <laughs> diyebiliriz. Hiçbir şekilde hiçbir yerinde eskimiş, küflenmiş de bozulmuş bir yer kalmadı. Annemler bakalım görünce ne diyecek? Onlar da şaşıracak. Mantıklı olduğunu söyleyecekler eminim ki. Yani ben çok bayıldım arkadaşlar. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum bu fikri veren arkadaşa da. Bayıldım yani. Sadece elli beş liraydı üç adedi. Ben sanıyorum ki üç değil de beş adedi elli beş liraydı galiba. Bakarım yine internetten. Link isteyen olursa da eklerim. iki paket aldım ben. yüz on liraya geldi ama iyi ki iki paket almışım çünkü sadece üç tane kaldı. Bayağı bir harcadım yani. Bence beş paketti. beşliydi paketler. Çok çok iyi oldu ya. Vallahi gerçekten bayıldım. Çok çok teşekkür ederim tekrardan. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar arkadaşlarım. Bugün derinlemesine temizlik serisine başlıyorum. İnşallah. Aslında düşüncem sabah yapmaktı bu işleri. Fakat veteriner işimiz vardı. Hatta bundan sonra üç günde yine Leo'ya bir tedavi uygulanacak. Onun için üç gün daha sabahları veterinere gideceğiz. Çok kalabalık ve çok sıcaktı. Aşırı sıra vardı ve uzun sürdü işimiz. Biraz önce geldim. Yaklaşık bir saat falan olmuştur. Evdeki işlerimi, toparlamalarımı falan yaptım. Şimdi dedim ki hemen temizliğe başlayayım. Çünkü bir yerden başlamam lazım arkadaşlar. Perdeler çok kirlendi. Onları bir çıkaracağım. Bu tüllerle perdeleri, bu salondakini, salondan başlayacağım bu arada. Salondakilerini hemen yıkamaya atacağım. Onlar yıkanırken ben de camları sileceğim. Camlar silindi de yerlerine geri takacağım. Bu şekilde ilerleyeceğim. Biliyorsunuz ki oda oda gidiyorum zaten. Hepsini bir anda yapmam imkansız. Zaten gün içerisinde böyle ek işler de çıkabiliyor. O yüzden de aynı gün içerisinde bütün odaları temizlemem mümkün olmuyor. Hava bu arada aşırı sıcak. Yani benim için aşırı bunaltıcı şu anda. Hakan'ın yine <laughs> Eski iş yeri tişörtlerinden bir tane tişört giydim. Bu iş tişörtü arkadaşlar diyorum ben sürekli ama bunlar yani hiç kullanılmamış yeni tişörtler. Paketli getiriyorlar ama giymek nasip olmadığı için ben giyiyorum böyle iş falan yaparken. Hem daha rahat salaş olduğu için hem de çamaşır suyu ya da başka bir şey değdiğinde rahat olsun diye. Neyse çok uzatmadan ben hemen perdeleri sökmeye başlıyorum. Sonrasında cam silmeyle devam edeceğim. Daha hızlı silinir muhtemelen çünkü önceki kadar bir önceki kadar kirli değil. Hemen başlıyorum.
Arkadaşlarım evet, tekrardan camlarım mislendi. Vallahi çok pis değiller. Ona rağmen şöyle size suyun rengini göstereyim. Simsiyah, leş gibi oldu yine. <laughs> Ama camlar yine parladı. Çok çok güzel oldu. Şimdi e, perdeler yıkanıyor. Perdeler yıkanırken koltukların örtülerini çıkaracağım. Koltukları sileceğim. Ama Leo <laughs> sürekli yanıma geliyor. Abi, aşkım git oradan. Git hadi. Şuradaki buhar arkadaşlar camın içinden olmuş. Asla çıkmıyor. Yani ben ona zaten değemiyorum şu anda ve bu camın da biliyorsunuz ki şu köşelerine tamamen erişemiyorum. Çünkü kolum oraya girmiyor. Yani daha doğrusu vücudum <laughs> demir olduğu için demirden ön tarafa çıkamadığımız için camın da o tarafına kolum yetmiyor. Yettiği kadarını mecburen siliyorum. Şimdi dediğim gibi koltuklardan devam ediyorum. Fazla uzatmadan hemen bu örtüleri kaldırayım, suyumu hazırlayayım, geleyim.
Evet arkadaşlarım, şimdi şöyle bir bakıyorum. Evde şu anda aslında çoğu yer temizlenmiş oldu. Daha doğrusu odada, yani salonda. Sadece şu abajurumun üstünden hemen bir toz alacağım ve metal kısmını parlatacağım. Ama onlar hep parlatın, yani mikrofiber bezlerimle olacak. Bu aynayı da aynı şekilde ve bu vitrinimi de. Buraları da geçen gün sildim çok yakın zamanda. O yüzden çok tozlu değildir zaten. Onu galiba sizinle birlikte yapmadım sanıyorum ki bu üstlerini falan hep siliyorum çünkü çok toz oluyorlar oraları. Onları böyle ara ara siliyorum. Şu anda alt tarafını, üst tarafını hemen tozlarını alacağım. Daha sonra buradaki her şeyin tabii tozunu alacağım. Yani bu aynaların da, şuradaki camın da. Ama arkadaşlar şimdi burası biraz karışık gözüküyor ama bu örtüler yıkanacak. Onları da bir yıkayıp da öyle sermeyi düşünüyorum tekrardan. Her şey tertemiz olsun. Sandalyelerin örtülerini çıkarmayacağım. Çünkü sandalyeler hiç kullanılmadı. Yani hani böyle misafir falan da gelmedi. O yüzden de hani sandalyeler hiç kullanılmadığı için onların örtülerini çıkarmayı düşünmüyorum. Yani onları silmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hiç, yani dediğim gibi kullanılmadı, yani kirlenmedi. Ve örtüleri olduğu için de zaten toz da altına geçmiyor. Ara ara koltuk örtülerini falan çıkardığımda onları da çıkarıp yıkıyorum zaten. O yüzden çok da sorun olmaz. Onları yine arada çıkartırım. Sandalyeleri silmek basit zaten, beş dakikamı alır. Hani şu anda sandalyeleri silmeyeceğim. Masayı falan sileceğim. Ayaklarının metal kısımlarını sileceğim. Sandalyenin kumaş kısımlarını silmeyeceğim. Koltuklarda silindi yerleri şöyle bir süpürdüm üstten. Tabii tekrar süpürürüm. Bütün temizlik bittikten sonra yine bir süpürüp silip buradan öyle çıkarım. Zaten az kalmıştır diye düşünüyorum perdelerde. Onlar da çıksın. Onları da hemen asacağım. Şimdi toz almadan devam edelim.
Ve evet arkadaşlarım, salonumun temizliği sonunda bitti. Gerçekten çok yoruldum. Saatlerimiz sekiz buçuk oldu. Aslında çok uzun sürmedi. Yani dört buçuk beşe doğru başladım. Yani cam silme falan da olduğu halde çok uzun sürmedi yine de. Hızlı hızlı her yeri temizlediğim için tabii. <laughs> Koltuklarım tamam, hatta kurumuşlar. Camlar falan da açık ama inanılmaz sıcak. Şu anda gerçekten yanıyorum ben. Hemen duşa atacağım kendimi. Bu sehpalarımı da sildim gördünüz. Aynamı da sildim. T V ünitemi de sildim zaten. Orayı da gördünüz. Sadece sizin görmediğiniz kısımlar arkadaşlar, şu camı sildim ve de bu lambaderi sildim. Kapıyı da sildim. Onu gösterdim mi hatırlamıyorum. Bazı yerlerini göstermedim. Masamı da sildim. Her yeri tertemiz yaptım. Sadece sandalyeler ve ay- ayakları kaldı. Şimdi şurası da darmadan. Buradan da hemen Her şeyi yerlerine koyacağım. Orayı da bir toparlayacağım. Ama salonum tertemiz ve bitmiş olması gerçekten beni mutlu etti. En azından şu anda bir oda temizlenmiş ve tamamen parlamış oldu. Pure Park. <laughs> Bayıldım yani. Şimdi arkadaşlar normalde biliyorsunuz eski koltuk örtülerimi kullanıyordum. Yenilerini getireceğim. Yani annemin diktiklerini getireceğim. Onları sereceğim. Kol kısımları yok ama akşam gece daha doğrusu Leo burada yattığı için koltukların üstünde tırnaklarıyla gezerse eğer hani koltuklara falan batırır tırnaklarını diye üzerine hemen örtülerimi sereceğim. Zaten belki geceye kadar kuruyabilir, dediğim gibi hava çok sıcak çünkü. Şimdi buranın temizliğini de bitirdiğime göre artık yemek yiyeceğim. Gerçekten çok acıktım. <laughs> Videomu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu temizlik vlogumun ilk bölümü ve salondu. Yerleri falan da sildim. Gördüğünüz her yeri tertemiz yaptım. Burası da tamamen bitmiş oldu. Zaten haftada bir rutin temizlik yaptım ve tozları alıp yerleri vesaire de sildiğim için çok bir kir çıkmadı. Sadece camlar pisti. Onlar temizlenmiş oldu. O kadar. <laughs> Bana da kolaylık oldu. Hızlı bir şekilde bitti. O zaman artık sizlere de burada veda ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.